Ay maalesef Jetlag Özlem ve Doğrucu Sertaç Bey geldiler.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Sertaç Efendi, telefonunu versene bir.
Vereyim efendim. Hayırdır?
Ya benimkinde bir sorun var, maillerime girmem lazım.
Ay hayrola? Çok heyecanlı gördüm ben sizi Haluk Bey.
Ya bugün magandanın biri, ben böyle yürüyorum. Öyle bir hızlı gitti ki böyle baştan aşağı beni ıslattı. Yani onu bulacağım şimdi, kamera kayıtlarına bakıyorum.
Ay magandaya bak ya. Çok geçmiş olsun.
Ne tesadüf efendim. Bugün aynı Tuna Bey de sizin gibi birini ıslatmış böyle foş diye.
Ah! Ah! Ha, şimdi hatırladım. Ocakta yemek unuttum. Kalk Tuna kalk gidelim de ona bakalım yanmasın, şey olmasın yani.
Sizi tanıdığımıza çok memnun oldum Tuna Bey.
Ne dedin sen?
Efendim Tuna Bey de bugün aynen sizin gibi birini ıslatmış foş diye dedim. Kendisi bir maganda gibi hızlıca geçmiş. Geçerken bir durayım bir bakayım kimi ıslattım bir bakayım bir özür dileyim dememiş efendim. Ne yapayım efendim, yalan mı söyleyeyim? Magandasınız.
Sertaç Bey.
Kendiniz anlatmadınız mı? Bugün okul sokağında çok hızlı gittim. Hızlı giderken bir an olsun duramadım. Adamı çok ıslattım demediniz mi?
Karışma sana karışma.
Öyle mi?
Alo. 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 Alo.
He?
Dedi hayatım.
He?
Alo. Ah, bayıldı. Emine Su, Tuna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.